Bayağı oyuncu yani, evde oyuncak, hani böyle koşturuyor, oynuyor.
Çocuk gibi.
Gel gel.
Ne haber? Kız değil mi bu?
Yavrum. Kız kız.
Ne kim alacak bizimkiler bunu Ankara'da? Almanya mı gidecek şimdi?
Evet ya, baksanıza bebek gibi duruyor.
Evet, Ezgi baktı. Ezgi anlatsın zaten.
Evet Ezgi.
Evet, yani 2 haftadır benimleydi.
Sen de mi?
Çok uslu, çok da insancıl.
Evet.
Sevmeyi, sevilmeyi <laughs> çok seven bir köpek.
Oho ya, çok yaşa. <laughs> Evet.
O yüzden umarım güzel bir hayatı olur.
İnşallah.
Okula da gitti. Onu da
Uzun bir yol.
Tabii okulumuza geldi Mandalina Kreş'te.
istersen sen.
Evet.
Çocuklarla çok zaman geçirdi ve çok seviyor çocukları.
Yok ya, çok sevindim çok.
Yani hiçbir sorun yaşatmadı bize.
Çok güzel.
Okulda çok güzel zaman geçirdi.
Da hazır. Bir de işte kutuya koyacağız. Ondan sonra sizle beraber gidecek.
Tamam, ben vallahi kendim taşıyacağım.
Ay biliyorum
Çok teşekkür
Ben ne güzel, çok
başkanım, sağ olun.
ederiz.
Yani gerçekten bu hakikaten müthiş bir davranış.
çok güzel.
Yani umuyorum tüm siyasilere de örnek olsun, tüm
Estağfurullah, sağ olun.
Çok teşekkür
insanlığa da örnek.
Sağ olun.
Yok
ederiz gerçekten.
Sağ olun.
gerçekten yani Almanya'dakiler de çok şaşırdılar.
Hmm.
Yani dediler ki binlerce teşekkürümüz lütfen kendilerine iletin diye.
Evet. Güzel.
Yazında geldiklerinde iletecekler kendileri bizzat zaten.
Çok teşekkür ederiz ailemiz adına.
Tamam. Estağfurullah, rica ederim. Ne demek? Biz size teşekkür ederiz. Koridor verebilirim. C'de ortada.
Diye. Tatlı kız. Luna bu. Luna bu. Tatlı kızım benim. Aa, büyük teyze mi çekiyor? Aa, büyük teyzesi resmini mi çekiyor bu çocuğun? Evet, bu kızın, bu kızın, evet.